Değerli meslektaşlarım, merhabalar. Ee, Halil Hocam'la toplantılarımıza devam ediyoruz. Ee, daha önceki toplantılarımızda randomize kontrollü çalışmalar, nötral çalışmaları nasıl yorumlayalım, pozitif çalışmaları nasıl yorumlayalım gibi biraz teorik yüküyle gittik aslında. Ee, abi birkaç örnekle, artık bir örneklerle ilerleyelim istiyorum. Birkaç örnekle e, bize e, bir randomize klinik çalışmayı nasıl yorumlayacağımızı aşama aşama gösterebilir misin? Ben de arada tabii sorularla eşlik edeceğim.
İlk örneğimiz C B I S iki çalışması. Zaten önceki sunumda da e, vardı. C B I S bir bin dokuz yüz doksan dörtte yapılmıştı. Bisoprolol ve plasebo kalp yetersizliğinde çalışılmıştı. Ama bisoprolol grubunda ölüm oranı yüzde on altı, plasebo grubunda yüzde yirmi, P değeri anlamsız bulunmuştu. Ama tabi yazarlar e, güven aralıklarının nispeten geniş olduğunu fark edip çalışmayı daha büyük bir örneklemle bu şu an konuşacağımız C B I S iki çalışmasıyla e, yapmaya başladılar.
Ve burada e, şimdiki çalışmada e, peki bu C B S iki çalışmasını nasıl test ettiler, nasıl başladılar? Herhangi bununla ilgili bir başlangıçtan itibaren introduction'dan konkluzyona kadar beraber gidelim istiyorum abi.
Şimdi <clears throat> tabii bu çalışmanın yapıldığı dönemde henüz beta blokörler kalp yetersizliğinde rutin değil.
Evet.
Bir şeyler var yani beta blokörler faydalı olabilir diye düşünülüyor ama işte C B I S çalışmasında mesela hazard oranı sıfır nokta seksendi. yüzde yirmilik bir risk azalması var ama bu istatistiksel olarak anlamlı değil. O yüzden e, C B I S ikiyi dizayn ettiler. E, burada metotta zaten yazıyor. Bu bir çift kör, e, plasebo kontrollü bir randomize çalışmadır ve sonuçlar intention to treat, yani tedaviye niyet popülasyonunda analiz edilecektir. Bunları da konuşuruz. Tabii her şeyden önce çalışmanın popülasyonu önemli. Yani bu çalışmayı kimde yaptılar ki biz de bu çalışmadan elde edilen sonuçları kendi hastalarımıza uyarlayabilelim. on sekiz ile seksen yaş arası ejeksiyon fraksiyonu yüzde otuz beş ve altında olan hastalarda ve semptomatik hastalarda bu çalışmayı yaptılar.
Peki randomizasyon, biraz önce de söyledim. Çift kör dedik. Double blind bir çalışmaydı. Randomizeydi ve I T T analizi yapılmıştı. Abi burada randomizasyondan başlayalım. Randomizasyon nedir? E, ve randomizasyon nasıl yapılır? Yani e, bildiğimiz gibi birbirine e, aslında benzer, yani herhangi bir tedaviye atanma olasılığı benzer olan iki grup oluşturuluyor burada. Bunun yöntemleri nedir? Randomizasyonu nasıl yapıyoruz?
Tabii randomizasyon, yani bu çalışmaların aslında e, ne derler, temel yapı taşı randomizasyon.
Bunun da e, temel amacı şu, sizin e, gruplara, elimizde iki grup var burada, bisoprolol ve e, placebo, iki gruba atanacak olan hastaların bazal karakteristiklerinin birbirine benzer olması. Bu durumda biz taraf tutmayız. Yani kötü bir hastayı bisoprolole, iyi hastayı plaseboya ya da tam tersi de olabilir. Böyle bir taraftan muaf oluruz. O zaman e, ilaçla sonlanım arasındaki e, nedensellik ilişkisini daha iyi ortaya koyabiliriz. Bunun için randomizasyon basit olabilir, bloklu olabilir, tabakalı olabilir. Basit randomizasyon artık kullanılmıyor. E, bloklu ve tabakalı randomizasyon genelde beraber kullanılır. E, bir diğer husus randomizasyonun bir adım ötesi körlük.
Körlük.
Bu da önemli. Yani hem e, doktor hem hasta hem e, çalışmayı yürüten istatistikçiler kör olsun ki onların da e, taraf tutma risklerini, buna bağlı gelişebilecek tarafları, ön yargıları elimine edelim. E, open label olabilir çalışma, herkes kimin ne aldığını biliyor. Sadece hasta ne aldığını bilmiyorsa tek kördür. Hasta ve hekim bilmiyorsa çift kördür. İstatistikçi de bilmiyorsa bu artık üçlü kördür. Bazen <clears throat> çift maskeli ya da double dummy yapılır. Yani hasta e, alacağı ilacın tipinden, şeklinden de ne olduğunu ya da hekim, o ilacı veren hekim anlamasınlar diye birbirine benzer yapılır e, şekilleri. Bir diğer önemli husus e, sonlanım noktaları. Mesela C B I S çalışması bu anlamda güçlü. Yani tek bir sonlanım almış, kompozit de değil. Kompozit olsa bazen kafamız karışabilir. Tek bir sonlanım almış ve güçlü bir sonlanım. Tüm nedenli ölüm. Ee, ve bunun yanı sıra pek çok sekonder sonlanıma da bakmış. Bakılır yani hem ilaçla ilgili daha ayrıntılı bir patofizyolojik bilgi elde ederiz. Hem başka çalışmalar için bir hipotez üreten bir bulgu tespit edilebilir. Ama bu çalışmanın temel e, araştırdığı e, yapı tüm nedenli ölüm. Yani bizim verdiğimiz ilaç bisoprolol veya plasebo tüm nedenli ölüm riskini nasıl değiştirir? Temel soru bu. Bu konfirme edici bir çalışma. Faz üç çalışmalarının hemen hemen hepsi konfirme edicidir. Yani siz bu sonuçlarla, faz üç çalışmadaki sonuçlarla düzenleyici otoritelere başvurup e, bir işte e, lisans almayı planlıyorsanız bütün e, çalışmayı kitabına uygun yapmanız ve yürütmeniz lazım. Bu konfirme edicidir. Bu sonuçla gidip başvurursunuz. Oradan e, Evet veya hayır yanıtı alabilirsiniz.
Burada soracağım şey, yani evet çok sıklıkla görüyoruz. Primer, koprimer, sekonder sonlanımlar ve subgruplar. Ee, bu çalışmada primer sonlanım noktasının tüm nedenlere bağlı ölüm olduğunu çok iyi açıkladın ama abi koprimerler ya da sekonderler ne verir? Bu çalışma özelinde de değil, genel olarak soracağım şeylerden bir tanesi bu.
Ee, şimdi primer sonlanım noktası çalışmanın e, temel ilgilenilen sorusu, temel aranılan değişkeni primer sonlanım noktası. Çalışmanın biz örneklem hacmini de buna göre hesaplarız. Tüm hesap kitabı primere göre yaparız. Bazen primer sonlanımımız bir değil iki tane olur. Bundan sonraki sunumumuzda bunu örneklendireceğim. Bir de her çalışmada primer sonlanımın yanı sıra e, araştırılan bazı cevaplar vardır. Onlar da sekonder sonlanımlardır. Primer sonlanım tek olabilir, ölüm gibi, ya da bazen kombine olur, ölüm, M I, stroke gibi, ama bu çalışmada tek alınmış, güçlü yanı bu. Gerçek olabilir, ölüm gerçek bir endpoint'tir. Bazen surrogate endpoint'ler alınabilir. İşte geçen konuştuk L D L kan basıncı gibi. Şimdi çalışma primer sonlanımı tüm nedenli ölüm. Tabii bunun için bir çalışma başlamadan önce bir örneklem hacmi güç hesabı yapmaları lazım. Yapmışlar. E, demişler ki biz tahminen plasebo grubunda e, yıllık olay riskini yüzde on bir bekliyoruz ve bisoprololün de yüzde yirmi beş risk azalmasıyla ilişkili olmasını bekliyoruz. yüzde yirmi beş risk azalması, yani hazard oranı sıfır nokta yetmiş beşe denk gelir.
Aslında iyi bir rakam.
İyi bir rakam kesinlikle. Ee, ve demişler ben tip bir hata riskinin yüzde beş, gücümü de yüzde doksan beş kabul edersem, ki önemli, yani gücü yüzde doksan beş kabul etme de, evet, doksan beş yapınca daha fazla hastaya ihtiyaç duyarsın.
Genelde çoğu çalışmada seksen görüyorum. Evet.
Ve iki bin beş yüz hastaya ihtiyaç duyulduğu gözlenmiş ve sonra şöyle bir not da düşmüşler istatistik kısmına. Biz iki tane ara analiz yapacağız demişler. Ara analizlerde e, pozitif bir sinyal bulursak çalışmayı erken sonlandıracağız. Pozitif derken de işte geçen de konuştuk ya, kitabına uygun ara analizler. Yani birinci ara analizde baktım P değeri sıfır sıfır üç. Hayır, durduramazsın. Kuralı vardır. Mesela Peto yöntemiyle ara analiz yapıyorsan iki ara analiz şurada e, daha ayrıntılı görebilirsin. Şurada. Mesela Peto yöntemiyle ara analiz yapıyorsan her ara analizde P değerinin binde bir cutoff'unu karşılaması lazım. Aksi halde çalışmayı durduramazsın.
Ki bu çalışma erken sonlandırılmış sinyalden dolayı onu da konuşuruz. Peki bisoprolol, plasebo ve ölüm ilişkisi neyle e, araştırılmış? Bunun için de bir regresyon modeli lazım.
Cox.
E, evet, yani takip çalışması olduğu için Cox regresyon yöntemi kullanılır. Cox regresyonunun çıktısı ya da tarif şekli de hazard oranıyla olur. Şimdi biliyoruz biz e, sonlanımın tipi, primer sonlanımınız neyse onun tipi sizin seçeceğiniz regresyon yöntemini belirler. Mesela eğer in-hospital bir ölüm olsaydı cevabı evet, hayır, ikili. O zaman lojistik regresyon kullanırdı. Eğer sonlanımımız kan basıncı olsaydı sürekli bir değişken, lineer regresyon kullanırdı.
Burada sağ kalım
Aradığımız değişken sağ kalım zamanı olduğu için o yüzden burada Cox regresyon kullanılır ve Cox regresyonun çıktısı da hazard oranıdır.
hazard. Ya ölüm var yoktan da ziyade ölüme kadar geçen süre burada önemli.
Süre kesinlikle.
O nedenle de time to event olduğu için de hazard veriyoruz.
Kesinlikle. Bu çalışmanın flowchart'ı, e, bu çalışmanın e, tablo biri bazal karakteristikleri. P değeri verilmez. E, bu tabi son beş altı yılda aslında kural haline geldi ama bu doksan dokuz yılında yapılmış bir çalışma. Halen yani burada da P değerleri yok. Verilmez zaten. Randomize kontrollü çalışmalarda gruplar arasında e, değişkenler balanslı evet olduğu için e, P değeri verilmez.
Zaten balans olduğunu biliyoruz.
Velev ki verdik diyelim P değerini ve P, bir P değerini anlamlı bulduk bir yerde. Yani bir imbalans olduğunu gördük. Bu bir problem midir? Bu bir problem değildir. Randomize çalışma değişkenler arasındaki balansı P üzerinden sağlamaz. Dağılım üzerinden sağlar. O yüzden eğer bir problem olduğunu düşünüyorsanız o zaman geriye gidip kayıtları incelemeniz lazım. Eğer bir e, yani kasti bir şey yapmadıysanız. Ve çalışmanın sonuçları işte iki bin beş yüzün üzerinde hasta e, ortalama bir nokta üç yıl takip edilmiş ve çalışma erken sonlandırılmış. Erken sonlandırılma e, nedeni de bisoprololün tüm nedenli e, mortalitede bir azalmayla e, ilişkili olması. Bakmışlar mesela işte bisoprolol grubunda on bir, yüzde on bir nokta sekiz hasta e, ölmüş. Plasebo grubunda yüzde on yedi nokta üç. Bunu alıp e, Cox regresyon ile analiz edersek bunun hazard oranı sıfır nokta altmış altı, alt sınırını elli dört, üst sınırını sıfır nokta seksen bir buluruz.
otuz dört.
Yani yüzde otuz dört Ölüm riskinde göreceli bir azalma var bisoprololde plasebo grubuna göre. P değeri dikkat edersen Can on binde birin altında. O yüzden e, Peto yöntemiyle interim analizde binde birin altındaysa P değeri sonlandırılabilir ki burada da on binde birin altında bulunduğu için interim analizde dolayısıyla sonlandırılmış.
on bin
Bu Kaplan-Meier eğrisi çok belirgin bir şekilde aslında neredeyse ilk üç ay içerisinde, yani üçüncü aydan sonra e, belirgin bir ayrımın başladığını görebiliyoruz.
Ayrım başlıyor.
Şeyler nispeten dar, güven aralıkları elli dört ile seksen bir.
Güven alanı.
C B I S birde elli altı ile bir nokta on iki arasındaydı. Daha geniş, burada daha dar ve hazard oranı, relatif risk oranı, odds oranı fark etmez. Üçünde de yorumlama bire göre yapılır. Bu bire göre bir eksi sıfır altmış altı, işte yüzde otuz dört bir relatif risk azalması var. Ee, ölüm riskinde bisoprolol kullananlarda plasebo grubuna göre.
Aslında bizim ilk konuştuğumuzdaki nötral çalışmanın nasıl pozitife döndüğünün çok güzel bir örneği.
İyi bir, aynen.
Güven aralığı daraldı. yüzde otuz dörtlük relatif risk reduction'da. Aslında kardiyolojide de bizim klinik pratiğimizde mihenk taşı çalışmalardan biri oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi buradan biraz odds, risk, hazard nedir?
Evet abi, yani ben çok görüyoruz. Bazen e, işte O R yazılı, bazen R R yazılı, bazen H R yazılı. Bunlar çalışma tiplerine göre mi belirliyoruz? Bu konuda biraz
Şimdi O R, odds oranı lojistik regresyonun bir çıktısıdır. Risk oranı yine e, odds oranından hesaplanabilir, dönüştürülebilir ya da risk oranı için de bazı regresyon modelleri var. E, çok sık kullanılmayan. Bir diğeri de hazard oranı. Hazard oranı da içerisinde takip olan e, çalışmalarda hazard oranı verilir. Şimdi nasıl hesaplanır? Kabaca. E, şimdi elli hastaya bisoprolol, elli hastaya plasebo verdiğimizi düşünelim. Bir müddet takip ediyoruz hastaları ve tüm nedenlere bağlı ölüm araştırıyoruz. Bisoprolol'de on hasta öldü, plasebo'da yirmi hastanın öldüğünü varsayalım. Önce bir odds hesaplarız. Odds her bir grupta hesaplanır. Bisoprolol grubunda ölüm odds'u ölen hastaların ölmeyenlere oranıdır. on bölü kırk sıfır yirmi beş. Plasebo grubunda da yirmi bölü otuz sıfır altmış yedi. İki grubun odds'unu birbirine oranlarsak odds oranını elde ederiz sıfır otuz yedi. O zaman deriz ki ölüm odds'unda yüzde altmış üçlük bir azalma. Ölüm odds'u aslında ölüm riskiyle aynı şeydir. Ama matematiksel altyapıları farklı.
Riskte ise bir grupta ölen hastaların bütün gruba oranı, odds'tan farkı. Bisoprolol'de risk on bölü elli sıfır yirmidir. Plasebo grubundaki risk yirmi bölü elli sıfır kırktır. İkisini birbirine oranlarsak risk oranını elde ederiz. Burada da yüzde elli ölümde risk azalmasından bahsedebiliriz. Hazard oranı biraz farklı hesaplanır. Daha matematiksel bir formülasyonu daha komplekstir ama kabaca önce her bir grubun hazardı hesaplanır. Nasıl hesaplanır? İşte diyelim ki kırmızılar e, plasebo, yeşiller bisoprolol olsun. Önce kırmızıların her birinin şu takip süreleri toplanır. Diyelim ki doksan beş bulduk takip süresini ve olay bu burada olay gelişen hasta sayısını takip süresine böleriz, bir hazard elde ederiz. Aynısını diğer grupta da yaparız. Sonra iki hazardı birbirine oranlarsak hazard oranı elde ederiz. Bu tabi ortalama bir hazarttır.
Burada tabii ki önemli olan şey aslında olaya kadar geçen süre dönemi. Kişi öldü ama on sene sonra mı öldü?
Kesinlikle.
altı ay sonra mı öldü? Yani bize hazard aslında kardiyoloji açısından da sonuçta mortalite bizim için önemli bir sonlanım noktası. Şimdi diğer branşlarla da kıyaslıyoruz mesela. Belki farklı branşlarda ağrı bir sonlanım noktası oluyor ama bizim için ölüm çok önemli bir sonlanım noktası. Burada ne kadar e, onkolojide de hakeza öyle.
Tabii.
Ne kadar kişinin yaşadığı süresi, time to event çok önemli bir şey oluyor.
Yani sağ kalım analizleri öldü kaldı, onu da dikkate alır. Lojistik gibi. Aynı zamanda ölene kadar geçen süreyi de dikkate alır.
Geçen süre.
O yüzden e, mesela Cox regresyon lojistik regresyondan daha informatiftir. Daha fazla bilgi verir. Tabii çalışmanın bakıyoruz. Sekonder sonlanımları aslında primeri gibi. Sekonder sonlanımlarda da bisoprolol lehine belirgin bir azalma var. Buradaki tabloda daha net hepsini görebiliyoruz. Subgruplara bakıyoruz. Aslında subgruplarda da ana grubun etkisinin subgruplarda da olduğunu görebiliyoruz. Bu da bir çalışmanın e, pozitif yönüdür. Ve bu çalışmanın sonuçlarını biz diyor, yani çalışmayı intention to treat, yani tedaviye niyet popülasyonunda analiz ettik diyor. Kısaca bundan da bahsedeyim.
Evet, burada tabii hemen soracağım şey çok görüyoruz. İşte I T T mi, per protokol mü, as treated mi, on treated mi, modifiye I T D tanımları. Sonra bunları nasıl e, analiz popülasyon olarak nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi diyelim ki iki grubumuz var. İki grubu aldık. Ee, bisoprolol ile plasebo.
Bisoprolol ile plasebo.
Baktık inklüzyon, eksklüzyon kriterlerimize uyanları, uymayanları ve iki gruba atadık. Hastaya dedik ki sen bisoprolol grubuna atandın. Sen plasebo ama henüz ilaçları vermedik. İşte Bu aşamada bizim popülasyonumuz farklı bir popülasyondur. Henüz ilacı vermedik. Bir müddet sonra hastalara ilaçlarını verdik. Birkaç saat sonra veya birkaç gün sonra. Sonra hastaları takip etmeye başladık. Her iki grupta da ayrılanlar oldu diyelim. Onamını geri çekti hasta. Kutu sayımız azaldı. Bir gruptaki bir hasta kayboldu, ulaşamıyoruz. Yine o gruptaki bir hasta grubunu beğenmedi. Ben diğer gruba geçmek istiyorum dedi. Geçti. Kontamine oldu o hasta orada. Bir hasta daha diğer gruba geçmek istedi. O da kontamine oldu dikkat edersen. Ve şuradan bakıyoruz. Kutu sayısı mesela burada azaldı. Yani hasta sayısı azaldı. Buradaki hasta sayısında ciddi değişiklik yok ama iki tane kontamine hasta var bu grupta. Şimdi eğer hastalara atadığımız gruba göre analiz edersek bu I T T'dir. Ama en az bir ilaç dozu aldıktan sonra analiz edersek bunun adı modifiye I T T'dir. Protokole uymuş, yani bu kontamine hastaları çıkarırsak protokole uyan hastalara göre analiz edersek bu per protokoldür. Hayır, nasıl bitirdiğini ben önemsiyorum dersek bu da as treated, tedavi edildiği gibi diye yorumlanır. Bir randomize çalışmada altın standart daima I T T'dir.
Evet.
Per protokol mesela güvenlik sonlanımları değerlendirmede önemlidir. E, non-inferiorite çalışmaları yorumlarken per protokol değerlidir. Ama esas e, şu iki popülasyonumuz e, önemli ve değerli.
Ee, abi teşekkür ediyorum. Çok iyi bir örnek oldu. G B S iki gerçekten e, kardiyoloji pratiğimizde de biraz önce de dediğim gibi e, kalp yetmezliğine beta blokörlerin girmesini sağlayan bir çalışma. Örneklem hacmi oluşturulmasından single bir, tekli bir e, son, primer sonlanım noktası oluşturulmasına kadar, I T T analizine kadar hakikaten bir e, pozitif randomize kontrollü çalışmaya çok iyi bir örnek. E, bunu bizimle paylaştığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir toplantıda görüşmek üzere.